Gece karnı acıkanlara şöyle güzel bir tost geliyor. Sade peynirim, ya başka bir şey de yok. Peynirim de kendi yaptığım peynirden. Burada da çayımı demledim. Makinemi kapatıyorum. Ekmeklerimin kızmasını bekliyorum. Başka bir şey kullanmayacağım. Sade peynir, yaptığım peynirle yapacağım. Çayımı da demledim. Misler gibi. Şöyle ocağın altını kısıyorum. Televizyonumu da açıyorum. Gece keyfi yapıyorum. Bu da kendime ayrılan saatler demektir. Akşam yemeği yemedim. Kahvaltı ve şimdi gece kahvaltısı. Burada da yeni paylaştığım videomu açıyorum. Annemin iki videosunu birleştirdim. Uğmaç çorbasıyla kaçamak. İki tarifi bir arada paylaştım. Ekmeklerimi şöyle kontrol ediyorum. Kızarmışlar. Mis gibi kokuyor. Harika. Peynirini koyacağım. Ve üzerine şöyle kapayacağım. Evet. Eşit değiller sanki bu ekmek dilimi. Olsun, önemli değil. Dediğim gibi ketçap, mayonez hiçbir şey kullanmayacağım. Sadece kendi yaptığım köy peynirini kullanıyorum.
Peynirim de çok güzel olmuş. Videoyu hiç kapamadım. Başladığımdan beri devam ediyor. Öyle peynirime kalanını da koyuyorum. Ve kapatıyorum. Evet. Şunun kilidini kapamam lazım. Burada kapatacağım galiba videoyu. Tek elde olmuş. Heh, kapattım. Bu da oldu. Bunu da başardık tek elle. Çayım da oldu. Bekliyoruz şimdi. Peynirli tostumuzu. Annemin tarifleri de süperdi. Bulmaç çorbasıyla kaçamağı. Kendime özel saatler şimdi. Bu saatte artık ayakta duran yok. Bir tek ben. Karnım acıktı. Akşam yemeği yemediğim için bu da ondan dolayı oluyor. Kahvaltıyı geç yapıyorum. Sabaha kalkıyorum, temizlik, kahve, çay, kahvaltı geç saate kalınca akşam yemeği canım istemiyor. Gece böyle karnım acıkıyor sonra. Biraz sağlıksız oluyor benimkisi. Ama yapacak da bir şey yok. Böyle yiyeyim. Biraz bakalım nasıl oldu. Peyniri erimeye başlamış. Evet. Harika. Sade bir tost.
Annemin umaç çorbası lezzetli. Misin misleri. Paylaşmıştım. Bugün iki videoyu bir araya getirdim. Kaçamakla. Aynı videoda ikisini de izleyebilirsiniz. Bardağımı hazırlayayım. Şöyle kahvaltıda bunlar güzel kahve içmeye. Çekmeyeceğim. Fazla geliyor kaşıklar ama yapacak bir şey yok. Böyle düzenleyebildim. Burada çay kaşıklarım, kepçelerim, çatallarım, burada günlüklerim. Yani öyle bir kendime göre yaptım. Başka bir şeye gerek yok. Çatalım, çay bardağım, dostum. Bir de buradan bir tabak almam gerekiyor. Tabaklarım. Şöyle büyük tabaklardan bir tane alırsam süper olacak. Evet, onu da başardık. Kırmadan, dökmeden. Mis gibi tütüyor gördüğünüz gibi, peynirim eridi. Harika. Biraz yağ da sürelim. Lezzetlendirelim. Peynirler erimiş gördüğünüz gibi. Kendi yaptığım köy peynirim bu. Başka bir lezzet karıştırmak istemedim. Ketçap, mayonez. Peynirin tadını almak istiyorum.
Kapatıyorum. Yağımı kaldırabilirim dolabıma. Ortalıkta kalmasın. Tabağımı da şöyle kenara çekeyim. Daha sonra toplayacağım. Bir tane de bıçak alalım. Bir çatal. Şöyle masama getiriyorum. Sizlerle birlikte videoyu hiç kesmeden hazırladım. Tam on dakika oldu. Tost yapımına başlayalı videoyu kapatmadan tam on dakika. on beş dakikada çay olduğuna göre tam denk gelecek çayla tostun yapılışı. Bir taraftan da videolarımı izliyorum. Tostumuza bakalım. Ne alemde. Evet, süper bir tost. Şöyle bir çevirelim. Çok az daha durdu mu tamamdır. Burada da umaç çorbam tepsiye kondu. Üstüne soğanla yağsı konacak.
Eskilerin lezzetlerinden şaşmıyorum çünkü hiç tadından bir şey kaybetmiyor onlar. Güzel oluyor. Az malzeme, çok lezzet. Dumanı tüte tüte şöyle güzel ekmeklerim oldu. Gördüğünüz gibi peynirim eridi içinde misler gibi. Kendi yaptığın zaman peynir daha o kadar güzel oluyor. Tadına doyulmuyor. Çayımı koyabilirim artık. Yeterince oldu. Açık bir çay demledim. Gece fazla demli içmiyorum. Yeter. Evet, çayımı da getirdim. Artık tost olmuştur. Fişini çekiyorum. Fazla da yanmasını istemiyorum. Harika. Çayım, tostum, televizyonumu açtım. Şöyle gece kahvaltısı yapıyorum. Mis, mis arkadaşlar. Kesimini de yapalım. Tek elle inşallah kesebilirim.
Hiç video kapanmadı bu saate kadar. Başladığımdan beri videom açık. İşte manzara bu. Harika. Erimiş bir peynir, kızarmış ekmek. Yanında da şöyle güzel bir çayım var. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.